Kara Bayramı Aka Çevirmek. Mutlu çağları mateminden de bayramından da hemen görüp tespit edebilirsiniz. Çünkü bu çağların matemi tam matem, bayramı son bayramdır. Toplum en büyük duyarlılıkla yaşar sevincini, üzüntüsünü. Belli etse de etmese de ölüm ve hayat karşısında coşku ve düşünceye dalışı dolu dolu yudumlar. Ama bu çağlar toplumların medeniyet ilkbaharları gerilerde kalıp da sonbaharlarının yaprak dökümü günleri gözüktü mü işler bir hayli karışır. Beyaz ipliği siyah iplikten ayırmak zorlaşır. Bayramlarda matem çizgileri, matemlerde irade çöküşünün sırıtışları belirir. Sfenks iskeleti çürük dişlerinin arasından toplumun kara bahtına adeta korkunç bir görünüm içinde gülmektedir. Bayram, iki yüz yıldır İslam dünyası için içi acılıklarla dolu bir yemiş gibi sunulmakta kader tarafından bize. Ne kadar çelişkili bir psikolojiyi yaşıyoruz bayramlarda. Gereğince üzülemiyoruz. Ne de olsa bayramdır diyoruz. Gereğince sevinip neşelenemiyoruz. Gözlerimizin önünde İslam aleminin her tarafındaki trajik levhalar canlanıyor. Filistin'de, Gazze'de esaretin en acı, en hor, hakir kılıcı türü altında ezilen Müslümanlar geliyor gözümüzün önüne. Beyrut geliyor, Afganistan'da on yılı aşan savaş ve savaşın yıkıntıları geliyor. Tütmez ocaklar, sahipsiz yetimler geliyor aklımıza. Haykırarak ağlamalı mı bayram gününde? Bu da olmaz. Çünkü bayramın da bir hakkı var üstümüzde. Bayram şekerini zakkum meyvesi yapamazsınız. Gecenin gece, gündüzün gündüz olduğu gibi bayramın da bayram olması lazım hiç olmazsa bir nispet derecesinde. on yıl İran'la Irak'ı çarpıştıran Batı nice yıkımlara sebep oldu. Bu yaralar her bayramda kanayıp duracaktır suçsuz insanların evlerinde. Azerbaycan'da tankların ezdiği gençler için nice ev bu bayramlarda yas tutacaktır. Evet, İslam alemi neredeyse yüzyıllar oldu hep kara bayramları yaşıyor. Ak bayramları unutmuş gibi. Bayramlarımız üzerine sabahın gümüşsü beyazlığı ışığı saçılmıyor. Bayram aydınlıklarında bile yer yer karanlığın çizgileri hakim. Evet, bayramlar terk edilmez. Gerçek bayramlarımız gelinceye kadar acı acı da olsa, buruk buruk da olsa bayramlarımızı kutlayacağız. Bir hatıra gibi kutlayacağız. Geleceğe bir hazırlık gibi kutlayacağız kara bayramları, ak bayramlara çevirme umudu kaybolmasın diye kutlayacağız. Sonra bir gün bayramları gerçeğine dönüştürmenin sırrını aramaya başlayacağız ve mutlaka bulacağız. Tabiatı yozlaştırılmaktan kurtarma gibi tarihi de hakikatına kavuşturma savaşı o gün başlayacaktır.